Evet arkadaşlar, 3 Salakşörler kanalına hepiniz hoş geldiniz. Tekrardan Atos ve Aramis'le ben Portos birlikteyiz. Bugün muzdan kaçacağız arkadaşlar. Hep birlikte çok korkunç ve bir o kadar da gerilimli bir oyun oynuyoruz. Bakalım muzdan kaçabilecek miyiz ama Atos ve Aramis öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, merhaba.
Sizce muzdan kaçabilecek miyiz? Heyecanlı mısınız? İlk videomuzda pizzacıdan kaçmıştık.
Belki
Şimdi de muzdan kaçıyoruz. Şu an haritaları seçeceğiz. Ben Sinister Supermarket seçtim. Herkes de onu seçiyor sanırım tuhaf bir şekilde.
Ben de onu seçiyorum.
de muz olursun. Yani biliyorsun
Infection seçtim.
Neyi seçiyorum? Infection.
kurbağalı oyunu biliyorsun.
Infection. Evet, ben muz olmak güzel olur. Muzlar da çok pahalanmış zaten Atos.
Muzlar korkunç mu acaba?
<laughs> Korkacak. Muzdan korkar mısın sen? Evet, oyun başlıyor arkadaşlar.
Oyun korkunçsa korkarım.
Hep birlikte kaçacağız şimdi. Aa, ben muz olarak başladım.
Aha.
<laughs>
Yine kaçıyoruz o zaman.
<laughs> Kaçın benden. Ben korkunç bir muzum. Ama şu an
Aramis öyle bir saklanacağım ki beni bulamayacaksın.
ben şu an kapıyı bulamıyorum.
Aramis arkana bak.
Olduğum yerden çıkamıyorum. Nasıl çıkacağım buradan?
Aramis arkana bak.
Hey.
Aha gördüm seni.
Heh, geldim.
Ha, banana here diyor. Nerede?
<laughs> Bulacağım sizi hepinizi.
Kaç kaç kaç.
Evet. Evet, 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 evet. Muzla ilgili bildiğiniz bir şarkı var mı?
Portos. Beni yakalayamazsın.
Çikita Muz.
Çikita muz mu? Hemen bir çikita muz söyle Atos.
Ajdar'ın şarkısı.
Seni bulacağım.
Portos beni bulamazsın.
Nere? Daha çok sürem var.
Aramis. Nasıldı o şarkı Aramis? Çikka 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 neydi?
<chuckles> Ben bilmiyorum.
Hepiniz neredesiniz? Bence puzzle'ın oraya saklananlar var. Ben puzzle'lara doğru gideceğim birazdan.
Puzzle'ları çözerek süreyi azaltmak istiyorum.
Buna izin vermeyeceğim. Aramis tek akıllı sen değilsin içimizdeki.
Yaptık bir tane.
Aa, muz zıplayabiliyormuş da. Çok enteresan.
Aha! Tamam.
<laughs> Elimle
Aa, muz oldum.
Galiba yakınımdasınız.
koymuş gibi buldum. Artık iki muz olarak yolumuza devam ediyoruz Atos.
Aa!
Gel, hepsini alacağız.
Ay hayır.
<laughs>
Evet. İlk başta biz yakalandık hemen.
<laughs> Bizim ekip bu işi yapar. Koşun koşun koşun.
<chuckles> Muz olmak eğlenceliymiş.
<laughs> Birimiz kapıyı tutalım en son.
Ben infection olduğunu unutmuştum ya.
Bence muz olmak en güzeli. 3 dakikaları var.
Kaçamayacaklar. Aa, yere kaygan şeylerden atıp yakalanmalarını sağlayabiliyoruz.
Nasıl atıyoruz onu? CTRL mi?
CTRL ama şu an henüz gel. Ha, bu oyun modunda kullanamıyormuşuz.
Evet, şu an henüz atma. Çünkü. Aa, birini gördüm. Aşağıdan kaçtı. Buradan sıkıştırabilir miyiz onu? Çakal
Çok az
Nerede?
Carlos.
vaktimiz kaldı.
Ha, bir tane gördüm ben kovalıyorum.
Gel buraya. Aa.
Aa, kaçtı.
Aa. Sıkıştır sıkıştır. Sen buradan, ben diğer taraftan.
Buradan geçiş yok, buradan geçiş yok. Evet, sen oradan geç, ben buradan karşılıyorum.
Hayır, ben diğer tarafa gidiyorum. Hadi.
Evet.
Sıkıştır onu Atos. Buldum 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 buldum.
Gönder.
<laughs> Gel buraya.
Yakaladın mı?
Aa.
Bir kişi kaldı.
<laughs>
Çabuk.
<chuckles> Bizden kaçamazlar.
Bizden kaçın. Ben de birini infected etmek istiyorum artık.
Uuu. Birbirimizi infect edelim gel.
Aha buldum, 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 buldum. Buldum. Koşuyorum peşinden.
Neredesin?
Ne bileyim neredeyim? Marketin yanındayım. Ne diyeyim yani?
Geliyorum hemen marketin yanına.
Arkadaşlar.
Oğlum market yok ki.
Evet, ben de birini buldum.
Heh.
Evet, ben
Evet, bir kişi mi
Bitti.
de yakaladım.
kaldı?
Yakaladım.
Bitti ya. Bitmedi mi?
Bir kişi var, bir kişi var.
Bir kişi var gözüküyor bende. Nereye saklanıyor acaba?
Kapıya gidelim, kapıya.
Arkadaşlar siz de böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da yazabilirsiniz. Hangi oyunları oynamak istiyorsanız o oyunlarla devam edebiliriz biz de.
Kapının buradaki dolapları.
3 salakşörler kaybetmez. Bulun şunu.
3 Salakşörlerin kazanamayacağı bir oyun var mı Atos sence?
Dolaplara bakalım.
1,5 dakika içinde göreceğiz bunu.
<laughs> Evet.
Evet, kapıyı buldum.
Aramis, kurbağa sesinden sonra senden bir de muz sesi istiyorum. Çok tuhaf bir istek ama.
Muz sesi mi? Muz nasıl ses çıkarır ki?
<laughs> Onu da sen bileceksin. Muz yerken nasıl bir ses?
Üstüne basın, üstüne basınca çıkartır vıcık diye.
Vıcık.
<laughs>
Vıcık.
Hadi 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 hadi. Bulamazsak utanacağım kendimizden.
Aa, inanılmaz.
Ne salak bir muz bu.
Aha, kapı açıldı. Artık görüyor olmamız gerekmiyor mu?
Kapı nerede?
Oğlum bunda kapı açılmıyor.
Son bir dakika burada.
Kapı açılmıyor. Süre bitince kaybediyoruz.
Aa.
Aa, o zaman boşuna kapıda bekliyoruz.
Herkes bir tane dolaba girse bulacağız aslında.
Hemen dolaplara bakmalıyım. Ben kayboldum.
Koşun! Acaba hep aynı yerlere mi bakıyoruz?
Acaba bakmadığımız oda kaldı mı?
Vallahi bulamadık.
Bütün dolaplara baktım.
Aa, dolapta sıkıştım. Heh, çıktım.
Niye bulamıyoruz bunu?
Bulamadık. Bulamadık. Tepelere bakın. Zıplamış olmasın.
<laughs> Onu yapamaz.
Bakalım bu dolapta mı?
Biz niye bulamadık bunu?
Ah.
Aa, İnanamıyorum.
Üç salakşörler kaybeder miymiş? Üç salakşörler hiç kaybeder mi? Ah kaybetti işte.
<laughs> Atos çok sevinsin.
Hayır, başarabilirdik.
Daha ilk oyundur. Ama nereye saklanmış olabilir ki? Son 2 saniye.
Vallahi kaybetti.
Hayır.
Aa, nerede bu ya? İnanılmaz sinirlendim şu an.
Acaba nereye saklanmış?
Bir daha muz olursam yok edeceğim onu.
Bu sefer diğer oyun modunu seçelim bence.
Aa, ben level atladım. Bu oyunda level da varmış. Evet, normal oyun modunu seçelim.
Ben de.
Muzlardan kaçalım bu sefer.
Şu an moralim bozuldu.
Ama her insan her işi yapamaz.
Bak.
Kurbağa oyununda sen çok iyiydin Atos. Muzda yapamadın bu işi.
Ben niye yapamamış oluyorum? Siz de bulamadınız.
Ben hepinizi yakaladım. Biraz da siz yapsaydınız.
Hazır mıyız? Başlıyoruz.
Ulan nasıl hepimizi yakaladın?
Ben Fun Center'ı seçtim.
Sen beni yakaladın. Ben Aramis'i yakaladım.
İşte o kıvılcımı yakan kişi bendim Atos. Kıskanma beni. Escape seçtim.
Escape.
Burada tek bir muz olacak.
İnşallah ben olurum. Hepinizi yakalayacağım.
Beni yakalayamazsın ki.
Göreceğiz.
Senin önünde koşacağım.
Dikkat edin, muza basmayın.
<laughs> Ayağımız mı kayar yoksa?
<chuckles> Ya yine olamadım.
Ben değilim.
Ben Aramis de değil. Hadi oradan oraya koşalım. Nasıl çözüyoruz bunu?
Hemen şeyleri yapalım.
Çözemiyoruz.
Henüz üzerinde buz var. O buzun çözülmesini bekleyeceğiz önce.
Aa, pasta. Ne yapacağım pastayı?
Aramis gel gel. Hediye kutular toplayalım buradan.
Pastayı ne yapacağım? Pastanın dilimlerini.
Bana hediye mi aldın yoksa? Aa, muz burada diyor.
Aramis gel, sana hediye vermek istiyorum.
Muz burada diyor. Aa, burada puzzle var, bir saniye.
Pastanın kutusu nerede?
Ben hediye vermek istiyorum. Ha, burada puzzle mı var?
Evet, yeşile getirip 30 saniye kısaltabiliriz oyunda.
Sen mi çözüyorsun şu an?
Diğer çocuk da bana yardımcı oluyor.
Biraz akıl vereyim sana.
Aa,
Getir onu, getir.
iyi mi böyle?
Oldu.
Evet.
Hadi gel. Biraz şu
Saniye, hadi kaçalım.
Allah!
hediye kutularından topla.
Vurdu bana.
Hediye kutularından topla.
Vurdu bana.
Ne yapacağız?
Geliyor.
Nereye götüreceğiz?
Dur dur, bizi yakalayacak şu an.
Geliyor.
Bizi yakalayacak şu an.
Aa, hayır, hayır, hayır. Aa, yanımda, yanımda.
Ben saklandım, beni göremedi.
Yardım edin.
Ben buradan uzaklaşıyorum hemen. Aa!
Ben dolaba girdim.
Aa! Buzun yanına çıktım.
Bana da aynısı oldu. Çok korktum.
Aşağı kata atladım. Burada pasta da var, hediye kutusu da var.
Çok korktum.
Pastayı getir. Aşağı kata getir.
Aşağı kattayım. Nerede?
Allah! Eyvah! İkinci kez ısırdı beni, ben gideceğim.
Hayır.
Vallahi ben gideceğim.
Pastalar, evet buldum pastanın yerini.
Ben saklanıyorum. Pastayı hala bulamadım ben.
Ben gittim.
Merdivenin orada, merdivenin altında.
Oh.
Ah, gel, gel, gel.
Gelme, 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 gelme.
Aa, hayır, hayır. Hayır, beni bırakın.
Ben hala 3 candayım.
Kaçmalıyım.
Lan beni yakaladı ya.
Hadi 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 hadi.
Ben geçmiştim.
Geliyor mu bana?
Bu oyunu kazan.
Hala.
Aa, Atos gittin sen.
Gittim, ben geçmiştim oradan, eğilmiştim, beni yakaladı.
Hemen bir çikita muz söyle Atos.
Hayır, hayır.
O.
Kaç, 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 kaç.
Aha, yine ısırdı.
<laughs>
Kaçmıştım ama ısırdı.
Benim bir taktiğim var. Şu kapılarda dursak. Onlar oradan geçemiyor ya. Bir sağa bir sola gitsek ne olur? Bence bizi yakalayamaz.
Ben onun yerine süreyi azaltmak için pastaları topluyorum. Ama buraya muz atmış. Yakalayamayacak beni.
Ah, yanımda yanımda yanımda.
Benim pastaları tamamlayayım bari.
Evet, pastaları nereye koyacağımı buldum. Bir tane koydum.
Ben ne pasta koyabildim ne bir şey yapabildim. Hala 3 canım var. Çözmemiz lazım şu puzzle'ları Aramis. Sen puzzle'da iyisin.
Benim bir canım var, sessiz ol.
Pasta bulun bana.
Dolabın içinde ne kadar daha durmayı düşünüyorsun? <chuckles>
<laughs> Korkuyorum.
Ben dolabın içinde değilim. Pasta arıyorum. Yoksa
Korkmak benim de hakkım değil mi?
işte bir tane daha pasta buldum.
Ha pasta orada, pasta orada.
Aa, yakalandım.
Geri dön, geri dön. Karşına geç.
Düştüm.
Heh, heh.
Beni kaldırabiliyor musun?
Allah.
Aa!
Ha, kaç kaç kaç, burada burada.
<chuckles>
Aramis gitti. Yalnız başıma bıraktın. Bir tek ben mi kaldım?
Olamaz olamaz.
Yok, 4 kişi var ya.
4 kişi daha var.
Aa! Hayır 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 hayır.
Aha muza bastı.
Woo!
Yalnız adam pro çıktı.
<laughs> Gördünüz mü yaptığımı?
Bence muz iyi oynuyor.
Muz bir tık iyi. Biz mi zayıf kaldık yoksa? Arkadaşlar yorumlarda belirtin. Muz mu iyiydi, biz mi kötüydük? Neymiş? Yasemin Mura. Ben hala pasta bulamadım. Aa. Aa.
Ne oldu?
Dikkatli ol.
Beni arıyor her yerde.
Elin gözüküyor dışarıdan.
Ben tek başıma kalmışım gibi hissediyorum. Niye öyle? Ama 4 kişi.
Yok, yukarıda yazıyor. Yani bir tek
Kimseyi göremiyorum. Herkes saklanıyor mu?
ölen beceriksizler Aramis'le benim.
<laughs> Bu salakşörler bu işi de yapamayacak galiba.
<chuckles>
Senden korkmuyorum Muz. Kapı nerede? Bir fikriniz var mı?
Alt katta girişte hemen.
Ben alttayım şu an.
İşte burada burada önünde kaç, muz da orada.
Woohoo!
Ha gayret.
Aa! Arkamda mıydı o?
Biri daha bastı muza.
Bence ben gayet iyi kaçıyorum bu arada.
Çok az kaldı, dayan. Başaracaksın bence Portos.
Kapı karşıda mıydı? Bence kapıda bizi bekliyor.
<chuckles>
Şu an çok korkuyorum. Görecek beni şimdi.
Yok orada değil, bakıyorum.
Kapıya doğru yöneliyorum.
Aha kapıya git. Allah, sakın yanma, sakın yanma, gitme.
Aa!
Oğlum gitme.
Ne yapabilirim ki? Kapıda bekleyecek bütün oyun.
Hayır.
Oğlum bir kapı daha var.
Evet.
Harbi mi? Ben bunu bilmiyordum. Tüh.
Vay.
Arkadaşlar güzel bir oyun çıkardığıma inanıyorum. Gelin Atos, Aramis, gelin veda edelim. Bence iki oyunda da güzel oynadık. Son ana kadar götürdük oyunu.
Gelin buraya.
Başarabilirdik. Gayet güzeldi bence.
Hadi veda edelim. Arkadaşlar bu videoda böyleydi. Beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Daha böyle oyunların seri devamını gelmesini de istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz bize hangi oyunları istediğinizi. Bananadan kaçma, muzdan kaçma oyunu böyleydi. Atos ve Aramis'le birlikteydik bu videoda da. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Yerli muz tık tık.
Görüşürüz.
<laughs> Kötü muz, yerli muz.
Çikitamız. Vıcık.
<laughs> Bye bye.